Dissolve efektine gelecek olursak arkadaşlar, birçok üstünde oynama yapabiliyoruz bunun. Daha çok renklerle ilgili bir efekt. Additive Dissolve dediğimizde bakın bu şekilde bir parlamayla geçiyor karşı tarafa. Bunu biz buradan Subtractive Dissolve dersek bakın renkler inverse edilmiş şekilde geliyor. Gene aynı şekilde Subtractive Crossfade dersek gene dissolve ama crossfade, çaprazlama yapıyor. Yani kaynak dosyamızda hedef dosyamız arasında eşit bir şekilde paylaştırıyor inverse'ı. Color Bleed dersek renklerde bakın bir karmaşa meydana geliyor. Bakın burada Color Bleed'de renkler üstünde oynama yapabiliyorsunuz. Mavi, yeşil. Bakın gördüğünüz gibi birçok farklı oynama var. Ama Color Morph Speed'de oynayamıyoruz. Bleed Speed'de oynayabiliyoruz. Pixel Color Morph dersek şimdi bununla oynayabiliyoruz. Bakın. Bir parlaklaştırma. Mavi kırmızı arası bir geçiş. Biraz buna mavi ekledik bakın. Far Cry sahneleri gibi oldu. Bunu Fade Through, onun öncesinde Threshold Dissolve'lara bakalım. Bakın burada silinmiş bir şekilde geliyor. Threshold Appear da hemen hemen öyle. Bakın içi boşmuş gibi geliyor sırtı yürürken. Fade Through Grayscale gene grileştirip geliyor. Fade Through Color'da şurada Fade Through Color kısmından seçtiğimiz renkle bakın. Pembe seçtik diyelim. Bunu tabi artırabiliriz bu şekilde bakın. Pembe flash gibi düşünebilirsiniz bunu. R'den G and B crossfade. Bu da gene aynı şekilde ama bunda renkler birbirine giriyor arkadaşlar. Renk skalasını karıştırıyor. O şekilde bir geçiş efekti oluyor. Bunun üstünde hazır oynanmış efektler var bu şekilde. Bunları da alıp kullanabiliriz. Mesela şunu kullanmak istiyorum. Attım üstüne, bakın sarı gibi. Değişik çeşitleri var. Efe'yi sildim. Dissolve gene renkle ilgili güzel bir geçiştir.